Atatürk dinledi, mest zevk oldu. Söylenen divandan gözleri doldu. Bu büyük eseri çok merak edip okuyan üstada yaklaştı, sordu. Nereden öğrendiniz bu eserleri? Kimler bestelemiş bu nameleri? Söyleyin, öğretin, toprak olmasın. Yetiştirin sizden sonrakileri. Hafız Osman Bey'den cevap. Paşam, biz kalktık atalar söyler, Horasan erleri okurmuş derler. Artık oğulları saraylarında mehteran çalarmış tarihler söyler.
El ezberden divana geçiş.
O tatlı anıyı yıllar külledi, o güzel sesleri felek türledi.
Memleketin medarı iftiharı.
Ata yadigarı bu nameleri söyleyip öğretmek bizlere düştü.
Hayatımıza saçlarına Ah benim bezmi cem ayinini kabrimde mutat eyleyin aman oğlum.